Milli taarruz helikopteri ATAK'ın devreye girmesi için son aşamaya gelindi. Toplam 6 adet üretilen prototiplerin kabul testleri devam ediyor. Her şey yolunda, tüm veriler istenilen doğrultuda. Daha operasyonlara girmeden ATAK'ın namı dünyayı sardı. Milli helikopterin talipleri şimdiden Türkiye'nin kapısını çalmaya başladı. Güney Kore ATAK'ı alınacak savaş helikopterleri listesine koydu. Dünyanın en önemli iki taarruz helikopteri Kobra ve Apaçi ile birlikte ATAK, helikopter alım ihalesinde son 3'e kaldı.
Güney Kore'deki ihalede aşağı yukarı işin sonuna geldik. Yaklaşık 2 yıldır ihale devam ediyor. Gerek Kore'de yapılan toplantılarda, gerek Türkiye'ye teknik ekiplerini, kullanıcılarını ve sözleşmecilerini göndererek yapmış oldukları yerinde incelemelerle ve uçuş ve atış testleriyle T-129 Atak helikopterimiz Kore'de devam eden ihalede iki Amerikan firması ve onların iki ürünüyle birlikte nihai listeye kaldı.
İhalenin Şubat ayı ortalarında sonlanması bekleniyordu. Güney Kore'deki seçimler sebebiyle ihale Mart ayında sonuçlanacak. Yani ATAK için Mart ayı oldukça önemli. ATAK bugüne kadar Güney Korelilerin yaptıkları tüm testlerden tam not aldı. Beklenen performans değerlerini sağlayan ATAK'ın ihalede şansının yüksek olduğu belirtiliyor.
Bir silahlı hava aracını dünyada çok az ülkenin sahip olduğu ve satma yeteneğine, satma hakkına sahip olduğu böyle bir ürünü Güney Kore gibi prestijli bir kullanıcıya satabilmemiz için bizim koymuş olduğumuz performanstan bu noktadan itibaren performansın üzerine büyüklerimizin de destek vermesi gerektiğine inanıyoruz. Çünkü bu ürünü biz tek başımıza tay olarak satamayız. Bunu Türkiye satacak.
İhalenin kazanılması durumunda Türk savunma sanayi tek kalemde en büyük ihracatını yapmış olacak.